Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda İskilipli Atıf Hoca'yı tanıtmaya çalışacağım dilimin döndüğü kadar. Bismillahirrahmanirrahim. İskilipli Atıf Hoca on dokuzuncu asrın sonlarında doğmuş, zamanın ilim müesseselerinde okumuştur. Darülfünun İlahiyat bölümünden mezun olmuştur. bin dokuz yüz onda medreseler müfettişliğine getirilmiştir. İttihat ve Terakki iktidarı döneminde bir ara Çorum milletvekilliğine aday olmuşsa da daha sonra sürgüne gönderilmiştir. Atıf Hoca zamanının Müslüman idarecilerince de takdir edilmiş ve önemli görevlerin başına getirilmiştir. Eğitimcilik zamanında yaptığı çalışmalar yabancı ülkelerinde dikkatini çekmiştir. Bunlardan Japonya Büyükelçisi Baron Ushida'nın tespiti enteresandır. Atıf Hoca ile görüşen Büyükelçi şöyle demişti: Sizin gibi birkaç hoca daha olsaydı İslamiyet bütün doğuyu, bu arada Japonya'yı da fethederdi. Medresetül İrşad Hikmeti Teşri Müderrisliği görevi de verilen Atıf Hoca, medreselerin iyileştirilmesi için oluşturulan komisyonların hepsinde yer aldı. Müslümanlar arasında birlik ve beraberliği sağlamak, İslam düşmanlarına İslam bir şuurla karşı koymak amacıyla Teali İslam Cemiyeti'ni kurdu. Bu cemiyet ilk cemiyetlerden birisiydi. İslam topraklarının işgaline karşı çıkan ilk cemiyetlerden birisiydi. bin dokuz yüz yirmi beşte Şapka Kanunu yürürlüğe girmeden önce neşrettiği Frenk Mukallitliği isimli eseriyle bu konuya muhalefet ettiği iddia edilerek İstiklal Mahkemeleri tarafından tutuklandı. Bir süre sonra idamı geçiştirilmesi gereken ve çok önemsiz bir habermiş gibi gazetelerin satır aralarına sıkıştırılmış şu cümlelerle duyuruldu. İrtica kitapları müellifi olup İstiklal Mahkemesi'nce idama mahkum olan İskilipli Atıf Hoca, baba eski müftüsü Ali Rıza Hoca hakkındaki idam kararı bu sabah infaz edilmiştir. Ruhu şad olsun. Atıf Hoca'nın hayatı kısaca böyledir. Atıf Hoca'nın eserleri Miratul İslam, ikincisi İslam Yolu, üçüncüsü İslam Çığırı, dördüncüsü Dini İslam'da Müskirat, beşincisi Nazar-ı Şeriat'ta Kuvay-ı Berriye ve Bahriye, altıncısı Tesettür-i Şer'i, yedincisi Muayyenet-ü Talebe, sekizincisi Medeniyeti Şer'iye, dokuzuncusu Frenk Mukallitliği. Yabancılığa özentinin getirdiği terör. Necip Fazıl bu maznun alimin tevkif edilişini şöyle anlatıyor. Sene bin dokuz yüz yirmi beş, sonbahar. İskilipli Atıf Hoca'nın Aksaray'da Laleli'de Fethi Bey Caddesi'nde bir numaralı evi. Hoca ikinci kattaki odasında sedire oturmuş, akşam namazının ezanını bekliyor. Birden yakınındaki caminin minaresinde yanık bir ses, hoca ezanı içinden kelimesi kelimesini tekrar ettikten sonra kıbleye dönüyor ve tekbir getirerek namaza giriyor. Tam o anda zil sesi, kapı çalınmakta. Atıf Hoca'nın haremi Zahide Hanım kapıda. Dışarıya sesleniyor. Kim o? Atıf Hoca'yı görmek istiyoruz. Hoca namazda. Siz kapıyı açın da bekleriz.
Kadın kapıyı açıyor, kılık ve edaları şüphe verici üç adam. Sivil oldukları halde aynı meslekten olduklarını izhar eden üniformaya benzer bir üslup birliği içindeler. Başlarında yeni kabul edilmiş şapka kanununun tatbikatına ait fötür biçiminde örnekler. Zahide Hanım yukarıya çıkıp selam vaziyetinde bulduğu kocasına durumu haber verir. Aşağıda meymenetsiz suratlı birkaç adam sizi görmek istiyor. Hallerini beğenmedim. Atıf Hoca gayet vakarlı aşağıya inerken en büyük telaşa Melahat isimli biricik kızında şahit oluyor. Baba, kim bunlar, ne istiyorlar? Sakin olun. Heyecana kapılmanın manası yok. Ben de bilmiyorum gelenleri. Şimdi göreceğiz ama kaç gündür etrafımda dolanan hafiye kılıklı insanlara bakılırsa herhalde polis. Atıf Hoca gayet metin bir şekilde aşağıya inip gelenlerle karşılaşıyor. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ne istiyorsunuz? Evi arayacağız. Siz polis misiniz? Evet, birinci şube memurlarından. Bu hususta resmi bir vesikaya, mahkeme kararına malik misiniz? Hayır, kafi değil. Kanuni selahiyetinizi tespit edici bir vesika lazım. Ama buyurun, hakkımı aramıyorum. Her tarafı arayabilirsiniz. Memurlar üst kata çıkarak Atıf Hoca'nın kütüphanesine giriyorlar. Hoca kendilerini rahat iş görmeleri için yalnız bırakıyor ve yatak odasına çekiliyor. Memurlar girdikleri kütüphane odasında tavana kadar yükselen kitap raflarına atılıyor ve küçük kağıt parçasına kadar eleniyor ve zavallı din adamının yıllardır en titiz emeklerini nizamladığı oda yangın yerine döndürülüyor. Atıf Hoca'nın evinde yaşanan bu hadiseler bilahare yüzlerce, binlerce evde de yaşanacaktı. Atıf Hoca'nın evini yangın yerine çevirenler şapka ile ilgili bir belge arıyorlardı. Evin aranması gecenin geç vaktine kadar sürdü. İş bittikten sonra polis ekibinin şefi hocaya şöyle hitap etti. İşimiz bitti hoca efendi. Alacaklarımızı aldık. Şimdi iş sizi müdüriyete götürmeye kaldı. Haremi ve kızı birer çığlık sesi çıkarırken hoca da çarpıcı bir vakar ve tevekkül. Buraya kadar mı emir aldınız? Evet hocam. Elinizde tabii bir tevkif müzekkeresi de yok. Dedik ya, emir böyle. Hem biz tevkif etmiyoruz ki. Beş dakika için müdüriyete kadar gelip birkaç tespitten sonra evinize döneceksiniz. Öyle olsun diyor hoca. Kapınıza kadar da gidelim. Buyurun. Hoca başına sarıklı fesini ve sırtına latasını geçirirken kadınlar hıçkıra hıçkıra ağlamaktadır. Melahat babasına sarılmış haykırmakta. Baba, beni kimlere bırakıp da gidiyorsun? Seni Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın kaderine baş eğmeliyiz. Atıf Hoca'yı müdüriyette bir hücreye tıkıyorlar. Penceresi tepeden avlu tarafına açılan loş ve pis bir oda. İçinde banko dedikleri tahta bir sıradan başka bir eşya yok. Sabahleyin Zahide Hanım müdüriyette, kocamı görmek istiyorum. Hayır diyorlar, göremezsin. Hiç kimseyle temas edemez, yasak. Kadıncağız koşa koşa eve gidiyor, iman renkli ve İslam kokulu bembeyaz mis gibi çarşaflara kalın bir şilte çekip müdüriyete getiriyor ve polis amirine yalvarıyor. Yanınızda bir dakikacık görmeme izin vermez misiniz bizim efendiyi? Hayır diyorlar, göremezsiniz. Zahide Hanım melül melül Laleli'deki evine dönüyor. Kızıyla ağlaşırken, dertleşirken hiç beklenmedik bir anda Çalınan kapı. Kapıda aynı kaşıktan çıkmış, un helvaları gibi öbürlerini andıran sivil polis biri. Ben birinci şubedenim. Hoca Efendi'ye büyük saygı ve sevgim var. Bütün eserlerini okudum ve bazı derslerinde bulundum. Telaş ve ıstırabınızı tahmin ettiğim için sizi teselliye geldim. Hiç merak etmeyiniz. Müdüriyete getirilen evrak ve kitaplar arasında sorumluluğu gerektirir bir şey bulunamadı. Pek yakında serbest bırakılması lazım. Günün birinde Zahide Hanım'ın kulaklarına erimiş kurşun gibi dolan bir haber. Hocayı Trabzon'a gönderiyorlar. Aynı gün Zahide Hanım'ın kapısında içi tam bir iman ve merhamet ateşiyle kaynayan memur. Hanım hemen başını ört ve fırla. Hocayı Galata'dan kalkacak olan vapura götürüyorlar. Belki yolda yakalarsın. Deli gibi fırlayan Zahide Hanım köprü üstünde kocasını yakalıyor. İki polis arasında ancak katillere mahsus bir emniyet tertibatı içinde Galata rıhtımına doğru götürülmektedir. Zahide Hanım kocasının üzerine atılıyor. Efendi, efendi. Polisler Zahide Hanım'ı şiddetle iterek kocasıyla konuşmalarına engel oluyorlar. Arkadan gelen üçüncü bir memur kadıncağızı yaka paça sürüklemeye başlıyor. Kadın kaplan gibi atılıp kocasına mendil içinde bir şey uzatıyor. Para. Ve ancak bunu söyleyebiliyor. Kadını manzaraya dehşetli gözünü diken bir halk yığını içinden sürükleyip uzaklaştırıyorlar. Kendisine büyük bir suçlu gibi davranılan kimse yabancıların da hayranlıkla bahsettiği büyük bir alimdir. Ve bu alimin yegane suçu ise aylar yıllar sonra devir yapılacağını hesaba katmadan ilmi bir eser yazmaktı. Atıf Hoca'yı bu şekilde apar topar alıp götürenlerin elinde en ufak bir delil yoktu. Yegane bahaneleri Giresun'da bir meczubun veya tutulmuş bir özel kişinin söylemiş olduğu sözlerdi. Bu şahıs kendisine niçin şapka giymediği sorulduğunda şöyle bir söz söylemişti. İstanbul'da yüksek din alimlerinden Atıf Hoca ile mektuplaştım. Kendisi bana cevap olarak şeriatta şapka giyilmesine müsaade edilmediğini ve bu fiilin din gözüyle küfür olduğu cevabını verdi. Ben de bunun üzerine şapka giymemeye karar verdim. İşte bu adamın sözlerinden ötürü Atıf Hoca İstanbul'dan İstiklal Mahkemesi'nin huzuruna çıkarılmak üzere Trabzon'a denilerek yola çıkarılıyor. Daha sonra mahkemenin Giresun'da bulunduğu anlaşılınca oraya götürülüyordu. İstiklal Mahkemesi'ndeki muhakemede Atıf Hoca'nın ifadeleri karşısında yalancı şahit bocalamış ve foyası meydana çıkmıştı. Böylelikle bir tertip daha başlangıçta fiyaskoyla neticelenmişti. Hocayı tanıyor musunuz? Ankara İstiklal Mahkemesi Reisi Ali Çetinkaya şapkayla ilgili olarak tevkif edilenlerden Antepli Salih Hoca'ya sormaktadır. İskilipli Atıf Hoca'yı tanıyor musunuz? Kendisiyle herhangi bir münasebetiniz oldu mu? Bu sorunun cevabını ve diyaloğun diğer bölümlerini Necip Fazıl şöyle anlatıyor. Salih Hoca cevap veriyor. İskilipli Atıf Hoca'yı öteden beri tanırım. Kendisine bazı ticari eşya da göndermiştim. İstanbul'a her gidişimde kendisini ziyaret etmek adetimdi. Mahkeme reisi şu gayet manalı nokta üzerinde duruyordu. Eserlerini okudunuz mu? Yayılmalarına çalıştınız mı? Salih Hoca gayet saf ve samimi mukabele ediyor.
Evet, geçen yılın Şubat ayında bana Frenk Mukallitliği isimli eserinden altmış nüsha göndermişti. Bunları satamadım. Ramazan'da İstanbul'a geldiğim zaman da kendisini sahaflardaki kitapçı dükkanında gördüm. Başkan bu ifade karşısında suçu Frenk Mukallitliği eserinde görürcesine Salih Hoca'yı sıkıştırıyordu. Bu kitaptan kendisine hangi tarihte gönderilmiş olduğunu soruyor. Salih Hoca günü gününe hatırlayamayacağı cevabı verince de dayatıyor. Ayın olsun hatırlayınız. Kitabın gönderildiği yıl ve ay malum olunca başkan niyeti ağzından kaçırıyor. Tamam işte o sıralarda Bahriyelilerin serpuşlarında şapkaya karşı bir hareket olarak küçük bir Siperi Şems kabul edilmişti. Bir defa Atıf Hoca'yı yemeği akıllarına koymuşlardı. Bu bakımdan Erzurum, Giresun, Rize, Maraş ve diğer bölgelerde şapka ile hep Atıf Hoca soruşturuluyordu. İstiklal Mahkemesi şapka davası mazlumları hakkında şu karara varmıştı. Hareketinizin Erzurum, Giresun, Rize ve Sivas isyanlarında etkili olan İstanbul'daki Atıf Hoca'yı ve arkadaşlarının davasıyla bağlantılı olmasından dolayı alakadarlığına vakıf olan heyet, davanızın onlarla birlikte görülmesine karar verdi. Birçok beldedeki şapka kanunu ile ilgili duruşmalardan sonra sıra Atıf Hoca'nın duruşmasına gelmişti. Atıf Hoca ilk defa yirmi altı Ocak bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde divanın Üç Aliler diye bilinen Kel Ali, Kılıç Ali ve, ve Necip Ali üçlüsü yerlerini almışlardı. İlk önce dinlenen kitapçı Abdülaziz şu ifadeyi vermişti. Ben siyasetle meşgul bir insan değilim. Kitap basmak ve satmakla geçinirim. Bastığım ve sattığım kitapların güttüğü gayelerle de hiçbir iştirakim yoktur. Atıf Hoca'yı Babı Ali'de ve İrfan muhitlerinde herkesin tanıdığı gibi ben de tanırım. Şimdiye kadar neşrettiği risale ve kitapları arz ettiğim gibi sırf mesleki alakam dolayısıyla sattım. Bahsedilen Frenk Mukallitliği kitabından da sattım. Kimlere sattığımı bilirim ki benden kitap satın alanlar münevver kişilerdir. Değerli dostlarım, şahitlerden Tahirül Mevlevi Efendi ise Atıf Hoca'yı nasıl tanıdığı şeklindeki soruya şu cevap vermişti. Alim ve faziletli bir hoca olarak tanırım. Vatanına bağlı, birçok alim yetiştirmiş bir insan. Atıf Hoca geçen Kurban Bayramı bana sokakta rastlamış ve Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi'nin Kuvayi Milliye aleyhinde bir beyanname hazırlattığını ve bunu bütün din alimlerine imzalatmak üzere gezdirmekte olduğunu söylemişti. O zaman doğru Şeyhülislamlık dairesine giderek Mustafa Sabri Efendi'yi görmüştük. Bu harekete şiddetle itiraz etmiş ve demişti ki nasıl oluyor da vatanın savunması için yapılan harekete din temsilciliği makamı böyle bir davranışta bulunabilir? Hem dini kisvenin siyasi kılığa bürünmesi nasıl caiz olur? Bu işten vazgeçin ve siyasetten elinizi çekin. yirmi bin nüsha basılıp dağıtılan bu beyannameyi imzadan kaçındık. Ben ve Atıf Hoca Ona şiddetle karşı koyduk. Bunun üzerine beni ziraat nezaretindeki görevimden attılar. Bahsettiğim olayın beni ve Atıf Hoca'yı açıklayacağı düşüncesindeyim. Bu ifadelerden aradığını bulamayan ve hoşlanmadığı belli olan mahkeme başkanı araya girerek, bu hikayelere geçelim. Siz Atıf Hoca'nın Frenk Mukallitliği eserinden dağıttınız ve sattınız mı? Tahirül Mevlevi'nin cevabı şudur. Evet, eserin intişarından beş nüsha sattım. Mahkeme heyetinin aradığı cevap da işte budur. Nitekim şöyle derler. Bu kadar yeter, oturunuz. Mahkeme heyeti kılı kırk yarıyordu. Ancak Atıf Hoca hakkında suç sayılabilecek en ufak delil bulamıyordu. Dinlenilen bütün şahitler Atıf Hoca hakkında güzel sözler söylüyor. Mahkeme heyetinin elinde yegane delil olarak gözüken Frenk Mukallitliği isimli eseri kanun çıkmadan önce alıp sattıklarını, kanun çıktıktan sonra ne Atıf Hoca'nın kendilerine bu kitabı verdiği ne de sattıklarını söylüyorlardı. Çok ibret vericidir ki bu mahkeme üyeleri bir hafta önce sövüp saydıklarını bir hafta sonra öpüp başlarına koyabilmektedirler. Mesela bir üye şapka kanunu çıkmadan önce şapka giyen şahıslara hakaretler yağdırmakta, ancak bir hafta sonra şapka kanunu çıkınca bu defa şapka giymeyen sarıklı alimlere olmadık zulmü yapabilmektedirler. Sıra Atıf Hoca'da. Şahitler dinlendikten sonra sıra Atıf Hoca'ya gelmişti. Atıf Hoca ifadesinin baş kısmında mahkeme reisinin sorduğu sorulara cevap verirken siyasetle meşgul olmadığını belirtmişti. Daha sonra reisle Atıf Hoca arasında geçen diyaloğu Necip Fazıl şu şekilde zikrediyor. Reis karanlık gözleriyle Atıf Hoca'nın saffet dolu yüzüne tükürdü. Boyuna siyasetle uğraşmadığınızı söylüyorsunuz ama sizin ondan başka işiniz olmadığını iddia edenler var. Atıf Hoca gururlandı. Olabilir. Bir şeyin söylenmesi başka, sayılıp yapılıp yapılmadığı başka. Benim hayatım meydanda, işimin, gücümün siyaset olduğunu söyleyenler nerede? Ne zaman, nasıl, ne şekilde siyaset yaptığımı göstersinler. Bu hususta en büyük delil Frenk Mukallitliği isimli eserinizdir. Bu eseri ne zaman ve hangi gayeye hizmet etmek için yazdınız? Taklitçiliğin her türlüsü kötü. Senelerce evvel ve mücerret bir gaye uğrunda yazdım. Şahsiyet sahibi olma gayesi, yoksa şu veya bu hükümet teşebbüsüne karşı durma gayesiyle değil. Taklitçiliğin her türlüsü kötüdür. İşte bu gayeyi güden, mücerret fikirlerden ibaret olan ve asla müşahhas siyasi bir meseleyi hedef tutmayan eserimi daha evvel kaleme aldığım halde ancak bin dokuz yüz yirmi bir yılında bastırabildim. Devlet ve resmi makamlar izin veriyor. Eseri bastırmadan evvel kimseye gösterdiniz mi? Bu suale bilhassa evet demek isterim. Hem de şuna buna bağlı değil, resmi makamlara gösterdim. Eserden sekiz nüsha kopya ettim ve bunlardan ikişer nüshasını İstanbul Maarif Müdürlüğü ile Matbaat Umum Müdürlüğü'ne gönderdim. Okudular, tetkik ettiler ve sonunda beni tebrike kadar vardılar. Hoca efendi, çok nazik ve mühim bir mevzuya el atmışsın. Emeklerin kutlu olsun. Seni takdir ve tebrik ederiz dediler. Usul icabı olarak da eserin resmi neşir müsaadesini verdiler. Reis şaşkın, demek böyle oldu. Aynen böyle oldu. Alakalı makamlardan sorulabilir. Resmi ruhsat tezkeresi sorulabilir. Dosyamda mevcuttur. Takdim etmiştim. Resmi vazifeliler bin dokuz yüz yirmi dört yılında Atıf Hoca'yı takdir ediyor ancak bin dokuz yüz yirmi altıda bu eserden dolayı yaka paça mahkemeye çıkarıp hesap soruyorlardı. Reis soruyor, şapka kanunundan sonra bu kitaptan sattınız mı? Asla. Kararname ve kanun çıktıktan sonra kitaptan tek nüsha bile satılmamıştır. Ama ondan evvel alıp okumuş olan birçok insan bulunabilir. Bu kitabın şapka inkılabına karşı bir cereyan doğurduğu, inkılaba aykırı duygu ve düşünceleri aşıladığı ve kötü tesirler bıraktığı iddiasına ne dersiniz? Atıf Hoca doğruldu, yanlıştır derim. Şapka inkılabı bu eseri hoş görmeyebilir, sevimsiz hatta tehlikeli bulabilir fakat kendisine karşı yazılmış bir eser olmadığı için onu suçlandıramaz. Atıf Hoca bir an daldıktan sonra dudaklarını kıpırdattı. Bu eser intişar ettiği zaman bir gazete aleyhimde bazı yazılar yazmış, bana hakaret etmişti. Ben de bu gazeteyi mahkemeye vermiştim. Aleyhimdeki yazıların hedefi eserimin zararlı ve zehirleyici olduğuydu. Mahkeme heyeti kitabın zararlı olmadığını, hakaretin ise vaki olduğunu kabul ederek gazeteyi para cezasına çarptırdı. Bu karar da dosyamdadır. Lüzum görülürse mahkemeden sorulabilir. Savcının talepleri. iki Şubat bin dokuz yüz yirmi altı günü devrimler tarihi için çok mühim bir gündür. O gün şapka devrimine muhalefet ettikleri iddia edilen meşhur alimler için hazırlanan iddianame açıklanacaktır. İlk önce savcı Necip Ali sözü alır. İddianamesini okur ve kim için ne kadar ceza talep ettiğini açıklar. Şapka ve bu yüzden meydana gelen hadiselerin amilleri olmakla maznun bulunan eşhastan Baba eski sabık müftüsü Ali Rıza Hoca'nın idamına, İskilipli Atıf, Süleyman, Fettah, Tahir, Mesud, Saatçi Süleyman, Erzurumlardan Osman, Mehmet, Telgraf Müdürü Halit, Yusuf Kenan Hoca Efendilerinde üçer seneden az olmamak üzere hapis ve küreye konulmalarına Hasanoğlu Sami, Aras Şirketi Müdürü Cafer İsmail, Sabuncuzade Mustafa ve Zühtü ile Tasvir-i Efkar muharrirlerinden Ömer Rıza'nın hudut haricine sürülmesine, Gostuvarlı Hüseyin, Berber Mustafa, Ispartalı Hüseyin ve kardeşiyle Kitapçı Mihran ile İhsan Mahfi Efendilerin de beraatlarına karar verilmesini talep ederim. Atıf Hoca'nın kerameti. Atıf Hoca için istenen ceza üç seneydi. Bu savcının talebiydi. Arkadaşları, savcı bu kadar talep ettikten sonra mahkeme mutlaka beraat verir diyorlardı. Atıf Hoca büyük bir tevekkülle Allah bilir diyordu. Mahkeme heyeti duruşmayı üç Şubat'a ertelemiştir. O gün maznunların son sözleri dinlenecekti. iki Şubat gecesi maznunlar kapatıldıkları hücrelerde savunmalarını yazmaktadır. Atıf Hoca da savunmasını yazarken bir aralık uyuyakalır. Atıf Hoca'nın uykusu uzun sürüyor. Tahir Hoca müdafaasını yazmakta devam ederken Atıf Hoca birdenbire gözlerini açıyor, yüzünde harikulade derin ve ince bir tebessüm. Tahirül Mevlevi'nin gözleri hayretle alabildiğine açık. Sanki yirmi dört saat içine sığacak büyük kerameti şimdiden sezmişti. Ne o hocam, çabucak uyanıverdin. Uykuda murad hasıl oldu. Yani, yani beklediğim rüyayı gördüm. Tahirül Mevlevi haşyet ve dehşetle soruyor. Ne gördün? Atıf Hoca yatağında doğrulmuş ve müdafasını karaladığı kağıtları elinde büzmüştü. Kainatın fahrini gördüm bana. Yanıma gelmek dururken ne diye müdafaa karalamakla uğraşıyorsun dedi. Tahirül Mevlevi kendisinden geçmiş gibiydi. Ne diyorsun? Beni idam edecekler. Allah'ın sevgilisine kavuşacağım. Atıf Hoca'nın nurlu yüzünde aynı tebessüm müdafasını yırtıyor ve sonra bir kağıdın içine toplayıp kese içine alıyor ve cebine koyuyor. üç Şubat bin dokuz yüz yirmi altı günü maznunlar ve mahkeme heyeti tekrar karşı karşıya gelir. Maznunlar tekrar savunmalarını yaparlar. Sıra Atıf Hoca'ya gelince o şöyle der. Gerek yok efendim. Savunmamı gerektirecek bir suçum olmadığı belli olmuştur. Vicdanınızın vereceği hükme güveniyorum. Daha sonra mahkemenin bittiği bildirilir ve mahkeme heyeti kararları tespit için duruşmaya ara verir. Bir müddet sonra mahkeme reisi Ali Çetinkaya elindeki kararı zabit katibine vererek okutur. Kararlar içerisinde şu satırlar mahkeme salonunda bomba gibi patlar. Baba eski müftüsü Ali Rıza ile müderrislerinden İskilipli Atıf Hoca'nın idamına. Keramet açığa çıkmıştır. Atıf Hoca kanun namına kanunsuzca hareket edenlerin pençesinde ıstırap çekmektense kainatın efendisinin huzuruna çıkacaktır. Atıf Hoca haksızlığı hak bilenlere hakkı söylemenin haksızlık olduğunun şuuru içerisinde yanındaki arkadaşlarına şöyle der. Zalim ve katillerle elbette mahşer gününde hesaplaşacağız. Şehadet makamı. Atıf Hoca üç Şubat'ı dörde bağlayan geceyi idamlıkların kapatıldığı bir hücrede sabaha kadar ibadet içinde geçirir. Sabahleyin infaz heyeti Atıf Hoca'nın hücresine gelir. Atıf Hoca büyük bir sükunetle sabah namazını kılmama izin verir misiniz der. Hücresinde namazını kılar, Rabbine el açıp tövbe istiğfar eder. Atıf Hoca, Baba eski müftüsü Ali Rıza Efendi ile yan yana Ankara hapishanesinde kurulan sehpaya çıkarılır. Her ikisinin de son sözleri aynıdır. Abdestli ağızlarıyla getirdikleri kelime-i şehadet ve o mübarek kelimeyi terennüm ederek Rablerinin huzuruna çıkarlar. Gazeteler şapka için işlenen bu cinayeti üç beş satırlık haberlerle geçiştirirler. Haber aynen şöyledir. İrtica kitapları müellifi olup İstiklal Mahkemesi'nce idama mahkum olan İskilipli Atıf Hoca ile Baba eski müftüsü Ali Rıza Hoca hakkındaki idam kararı bu sabah infaz edilmiştir. dört Şubat bin dokuz yüz yirmi altı tarihi bir haksızlığın ve zulmün gerçekten unutulmayacak tarihidir. Çünkü bu tarih Müslümanlar açısından araştırmacı yazar Hüsnü Aktaş'ın dediği gibi bir şehadet tarihidir. Atıf Hoca'yı idam sehpasında sallanırken nur yüzüyle gördüm. Bolulu Nizamettin Saraç isimli bir kişi Sebil dergisinde o yılları şöyle anlatıyor. Zannedersem bin dokuz yüz yirmi altı veya yirmi yedi seneleriydi. O sıralarda vazifem icabı Ankara'da bulunuyordum. Genç olmama rağmen İstiklal mahkemelerini takip için verilen vesikalardan birini elde etmiştim. Bununla bir imkan buldukça celseleri takip ediyordum. Bir tesadüf eseri olarak Atıf Hoca'nın mahkemesinde de bulundum. Muhakemeyi reis sıfatıyla Kelali adıyla Maruf Ali Çetinkaya yürütüyordu. Büyük bir hışımla hocaya dönerek, "Sen şapka aleyhinde bulunmuşsun" dedi. Hoca sakin ve vakur bir tavırla, "Evet efendim, şapka kanunu çıkmadan iki sene önce şapkanın bir Müslüman kisvesi olmadığına dair bir risale yazmıştım" dedi. Kelali, "Şimdi ne yapıyorsun?" diye sordu. Hoca, "Kanunlara itaat ediyorum" cevabını verdi. Bunun üzerine Kelali yine hiddetle bağırarak, "Sen bilmiyor musun ki şapka da bezdir, fes de bezdir" deyince hoca yine aynı sükunetle, "Evet biliyorum ancak heyeti hakimin arkasındaki bayrakta bezdir, lütfen o bayrağı kaldırınız da yerine bir İngiliz bayrağı asınız" karşılığını verdi. Kelali pek hiddetlenmişti. "Ne diyorsun?" diye bağırdı. Hoca, "Şapka bir alamettir. Adet ile alamet arasındaki farkı düşünerek o risaleyi yazmıştım" dedi. Bunun üzerine celse tatil olundu ve savunmasını yapmak için mahkemeye bir gün sonra ertelendi. Hakikaten İskilipli Atıf Hoca merhum şapka kanununun kabulünden iki sene evvel Frenk Mukallitliği adıyla bir risale yazmış ve bunda şapkanın küfür belirtisi olduğunu beyan etmişti. Celse ertelendikten sonra hapishanede savunmasını yazan merhum o gece Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında görmüş ve kendisine "Bana gelmek istemiyor musun ki müdafaa hazırlıyorsun" buyurulmuş. Bunun üzerine yazdığı müdafayı yırtan hoca mahkemede hiçbir diyeceği olmadığını beyan etmiş. Çünkü gördüğü rüyada mutlaka idam edileceğini anlamış. Ben bunları sonradan öğrendim. Fakat garip bir tesadüf ki hocanın muhakemesinin bittiği günün ertesi günü onu asılmış vaziyette eski meclisin avlusunda dar ağacında görmek bedbahtlığına uğradım. Gerçekten meclisin avlusunda iri yarı gövdeleriyle ve normal ebattan uzun bir dar ağacında hocanın sallandığına şahit oldum. Tesadüfen oradan geçiyordum. Hoca pırıl pırıl parlayan sakalı ve nurani yüzüyle sanki hiçbir şey yokmuş gibi sallanıyordu. Rabbim Atıf Hoca'ya, Atıf Hoca'nın arkadaşlarına, zulme maruz kalan bütün insanlığa, vefat edenlere rahmetiyle muamele etsin. Değerli dostlarım, herkes yapmış olduğu fiillerle ahirete, mahkeme-i kübraya gitti ve gideceğiz hepimiz. Adaletle hareket etmeyi, zalim olmaktan uzak bulunmayı, insanlara zulmetmeyi Rabbim muhafaza eylesin. Zalime taraftar olmaktan, mazlumu ezmekten, kötü insanlarla işbirliği yapmaktan, Allah'ın emir ve yasaklarına karşı gelmekten tüm dinleyicilerimizi, sevdiklerimizi, dostlarımızı muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.